Bu arkadaşlar bu toplantıları bundan sonra artık bırakmayız inşallah. Şimdi öncelikle ben e, ilk e, önce e, burada bu grubun kurucusu ve yani burada toplanmamıza vesile olan Mehmet Kılıç kardeşime teşekkür ediyorum bir. Öncelikle kendisini bu konuda alkışlayalım yani. Çünkü bana göre e, bu buraya gelen arkadaşlarımız hepsi, bizi takip eden arkadaşlarımız hepsi üzüm sevdalıları. Öncelikle üzüm sevdalılarına e, bir araya getirdiği için, e, bu kadar çeşit üzümle e, tanıştırdığı için, e, dünyada bir bin beş yüz çeşit üzüm olduğu söyleniyor, biliniyor yani, bilinen. Belki daha fazla bilinmeyen çeşitler de daha fazla bu ama bizim genelde bölgelerimizde üç beş çeşit üzüm bilinir. Hani e, diğer bölgelerin üzümlerini bilmezdik ama en azından ne olmuş oldu? Ben bu sayede mesela işte e, Maraş'ın kabarcığını, işte Antep'in işte hönüsünü, ne bileyim e, Kayseri'nin veya işte Nevşehir'in parmak üzümünü, değişik yerlerin üzümlerini de öğrenmiş oluyoruz.
Evet.
E, bizim bölgede Sultaniye, e, ana üzüm, bunu da göstereyim öncelikle bir.
Hı.
E, bunun dışında birkaç çeşit ticaret çeşitleri vardı mesela ama şimdi yavaş yavaş e, biz de bu çeşitler konusunda bilgi edinmiş olduk tüm arkadaşlarımız. E, öncelikle burada yine nereden baksan kaç çeşit var Mehmet, Mehmet abi?
Şu anda burada yaklaşık yetmiş çeşit üzüm var.
yetmiş çeşit üzüm var. Tabii şöyle erken üzümler şu an geçti.
Yani.
Yani
Aynen.
Hı hı.
e, bir kısım da ulaşamadıklarımız da olmuştur.
Aynen.
Şimdi buraya gelirken toparlayıp olmuştur.
Tabii ki.
E, bu vesileyle dediğim